Kaşağı. Ahırın avlusunda oynarken aşağıdaki gümüş söğütler altında görünmeyen derenin hazin şırıltısını işitirdik. Evimiz iç çitin büyük kestane ağaçları arkasında kaybolmuş gibiydi. Annem İstanbul'a gittiği için benden bir yaş küçük olan kardeşim Hasan'la artık Dadaruh'un yanından hiç ayrılmıyorduk. Bu babamın seyisi ihtiyarca bir çerkesti. Sabahleyin erkenden ahıra koşuyorduk. En sevdiğimiz şey atlardı. Dadaruh'la beraber onları suya götürmek, çıplak sırtlarına binmek ne doyulmaz bir zevkti. Hasan korkar, yalnız binemezdi. Dadaruh onu kendi önüne alırdı. Torbalara arpa koymak, yemliklere ot doldurmak, ahırı süpürmek, gübreleri kaldırmak en eğlenceli bir oyundan ziyade bizim hoşumuza gidiyordu. Hele tımar bu en zevkli şeydi. Dadaruh eline kaşağı alıp işe başladı mı tıkı tık tıkı tık tıpkı bir saat gibi. Yerimde duramaz, ben de yapacağım diye tuttururdum. O vakit Dadaruh beni Tosun'un sırtına kor, elime kaşağı verir, haydi yap derdi. Bu demir aleti hayvanın üstüne sürter fakat o ahenkli tıkırtıyı çıkaramazdım. Kuyruğunu sallıyor mu? Sallıyor. Hani bakayım? Eğilirdim, uzanırdım, lakin atın sağrısından kuyruğu görünmezdi. Her sabah ahıra gelir gelmez, "Dadaruh, tımarı ben yapacağım" derdim. Yapamazsın. Niçin? Daha küçüksün de ondan. Yapacağım. Büyü de öyle. Ne vakit? Boyun at kadar olduğu vakit. At ağır işlerinde yalnız tımarı beceremiyordum. Boyum karnına bile varmıyordu. Halbuki en keyifli, en eğlenceli şey buydu. Sanki kaşağının muntazam tıkırtısı Tosun'un hoşuna gidiyor, kulaklarını kısıyor, kuyruğunu kocaman bir püskül gibi sallıyordu. Tam tımar biteceğine yakın huysuzlanır, o zaman Dadaruh, "Höyt, kerata" diye sağrısına bir tokat indirir, sonra öteki atları tımara başlardı. Ben de bir gün ahırda yalnız başıma kaldım. Hasan'la Dadaruh dere kenarına inmişlerdi. İçimde bir tımar etme hırsı uyandı. Kaşağı aradım, bulamadım. Ahırın köşesinde Dadaruh'un penceresiz küçük odası vardı. Buraya girdim, rafları aradım, eğerlerin arasına falan baktım. Yok, yok. Yatağın yanında yeşil tahtadan bir sandık duruyordu. Onu açtım, azıcık daha sevincimden haykıracaktım. Annemin bir hafta evvel İstanbul'dan gönderdiği hediyeler içinde çıkan fakfon kaşağı pırıl pırıl parlıyordu. Hemen kaptım. Tosun'un yanına koştum. Karnına sürtmek istedim. Rahat durmadı. Galiba acıtıyor dedim.
Gümüş gibi parlayan bu güzel kaşığının dişlerine baktım. Çok keskin, çok sivriydi. Biraz köreltmek için duvarın taşlarını sürtmeye başladım. Dişleri bozulunca tekrar tecrübe ettim. Gene atların hiçbiri durmuyordu. Kızdım. Öfkemi sanki kaşığından çıkarmak istedim. On adım ilerideki çeşmeye koştum. Kaşığı yalağın taşına koydum. Yerden kaldırabileceğim en ağır bir taş bularak üstüne hızlı hızlı indirmeye başladım. İstanbul'dan gelen ihtimal Dadaruh'un kullanmaya kıyamadığı bu güzel kaşığı ezdim, parçaladım, sonra yalağın içine attım. Babam her sabah dışarıya giderken bir kere ahıra uğrar, öteye beriye bakardı. Ben o gün gene ahırda yalnızdım. Hasan evde hizmetçimiz Pervin'le kalmıştı. Galiba yıkanacaklardı. Babam çeşmeye bakarken yalağın içinde kırılmış kaşığı gördü. Dadaruh'a haykırdı. Gel buraya. Çıkar bakayım şunu. Nefesim kesilecekti. Bilmem neden çok korkmuştum. Dadaruh da şaşırdı. Kırılmış kaşığı meydana çıkınca babam bunu kimin yaptığını sordu. Dadaruh, bilmiyorum dedi. Babamın gözleri bana döndü. Daha bir şey sormadan Hasan dedim. Hasan mı? Evet. Dün Dadaruh uyurken odaya girdi, sandıktan aldı, sonra yalağın taşında ezdi. Neye Dadaruh'a haber vermedin? Uyuyordu. Çağır şunu bakayım. Çitin kapısından geçtim. Gölgeli yoldan eve doğru koştum. Hasan'ı çağırdım. Zavallının hiçbir şeyden haberi yoktu. Koşarak arkamdan geldi. Babam pek sertti. Bir bakışından ödümüz kopardı. Hasan'a dedi ki, eğer yalan söylersen seni döverim. Söylemem. Pekala, bu kaşığı neden kırdın? Hasan, Dadaruh'un elinde duran alete şaşkın şaşkın baktı. Sonra sarı saçlı başını sarsarak, ben kırmadım dedi. Yalan söyleme diyorum. Ben kırmadım. Babam tekrar, doğruyu söyle, darılmayacağım. Yalan çok fenadır dedi. Hasan inkarında inat etti. Babam hiddetlendi. Üzerine yürüdü. Utanmaz yalancı diye yüzüne bir tokat indirdi. Hasan avazı çıktığı kadar ağlamaya başladı. Babam Dadaruh'a, götür bunu eve. Sakın bunu bir daha buraya sokma. Hep Pervin'le otursun diye haykırdı. Dadaruh ağlayan kardeşimi kucağına aldı, çitin kapısına doğru yürüdü.
Artık ahırda hep yalnız oynuyordum. Hasan evde mapustu. Yalan söylediği için babam yüzüne bile bakmıyordu. Annem geldikten sonra da affetmedi. Fırsat düştükçe o yalancı derdi. Hasan yediği tokat aklına geldikçe ağlamaya başlar, güç susardı. Zavallı anneciğim benim iftira atabileceğime hiç ihtimal vermiyordu. Acaba aptal Dadoruh atlara ezdirmiş olmasın derdi. Ertesi sene yazın annem gene İstanbul'a gitti. Biz yalnız kaldık. Hasan'a ahır hala yasaktı. Geceleri yatakta atların ne yaptıklarını, tayların büyüyüp büyümediğini bana sorardı. Bir gün birdenbire hastalandı. Kasabaya at gönderdik. Doktor geldi, kuş palazı dedi. Çiftlikteki köylü kadınlar eve üşüştüler. Bir takım tekir kuşlar getiriyorlar, kesip kardeşimin boynuna sarıyorlardı.
Sofada çiftlik imamıyla Dadaruh'u ağlarken gördük.
Babam yatağın dibinden hiç ayrılmıyordu.
Babamın dışarıya çıkmasını bekliyorlardı.
Dadaruh çok durgundu. Pervin hüngür hüngür ağlıyordu. Neye ağlıyorsun diye sordum. Kardeşin hasta. İyi olacak. İyi olmayacak. Ya ne olacak? Kardeşin ölecek dedi. Ölecek mi? Ben de ağlamaya başladım. O hastalandığından beri Pervin'in yanında yatıyordum. O gece hiç uyuyamadım. Dalar dalmaz Hasan'ın hayali gözümün önüne geliyor, İftiracı, iftiracı diye karşımda ağlıyordu. Küçük mühayyilem o vakit ki dini terbiyemin dehşetleriyle dolmuştu. Yarın ahiret kim bilir kardeşim o haksız yere yediği tokatın hakkını benden nasıl çıkaracaktı. Pervin'i uyandırdım. Ben Hasan'ın yanına gideceğim dedim. Niçin? Babama bir şey söyleyeceğim. Ne söyleyeceksin? Kaşığı ben kırmıştım. Onu söyleyeceğim. Hangi kaşığı? Geçen seneki hani. Babamın Hasan'a darıldığı. Lafımı tamamlayamadım. Derin hıçkırıklar içerisinde boğuluyordum. Ağlaya ağlaya Pervin'e anlattım. Şimdi babama söylersem Hasan da duyacak, belki beni affedecekti. Yarın söylersin dedi. Hayır, şimdi gideceğim. Şimdi baban uyuyor. Yarın sabah söylersin. Hasan da duyar. Onu öpersin, ağlarsın, hakkını sana helal eder. Pekala. Haydi, şimdi uyu. Sabaha kadar gene gözlerimi kapayamadım. Hava henüz ağarırken Pervin'i uyandırdım. Kalktık. Ben içimdeki zehirden azabı boşaltmak için acele ediyordum. Fakat heyhat ki zavallı masum kardeşim o gece ölmüştü.